99. Gazi'de sahanın göbeğinden bir isim. Hem at sahibi, yıllarca at koştu. Bu sektörde yapılabilecek hemen hemen her işi yaptı. Çok önemli isimlerden sevgili Hüseyin'le beraberiz. Hüseyin, inceledim mutlaka tayları. Bu sene Gazi'de, 99. Gazi'de kimi kazanmaya yakın görüyorsun?
Ya şu anda Gazi'de baktığımızdan son yılların en zor gazi koşu diyebiliriz. Tabii ki biz çok takibimizde olan atlar var. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk adına düzenlenen koşu iki atçıların en büyük derbisi. Ben o kadar yani ön plana çıkartacağım bir favori isim yok. Tabii ki biz günlüğümüz öncelikle Tulumar'dan yana sevgili arkadaşımız Yakup Elgaç'ın safkanı. Daha sonra da tabii ki Hişman Çizik diyeceğim. Hani öncelikle Yakup Elgaç, sonra Hişman Çizik, benimki tamamen taraftar şey yani hani bir Tabii yani hani benim o kadar favori ön plana çıkacak bir safkan yok.
Bakıyorum.
Ama bana göre hele Tulumar Mustafa Çiçek yakın yerlerden takip edebilirse ki yani hani erken önlere düşmese ben Tulumarcıyım. Tulumar gelmedi takdirde ben Hişman Çizikçiyim.
Evet, sevgili Hüseyin aslında biraz duygusal bakıyor. Her şeyden önce sürprize yakın bir Gazi görüyorum. Madem sürprize yakın bir Gazi, o zaman neden Tulumar olmasın, neden Hışman Çizik olmasın? Biraz da duygusal bir düşünceyle sevgili Hüseyin'in Gazi yorumu bu şekilde.